İmam-ı Azam Hazretlerinin yazdırdığı vasiyetnamesi. İlim ile ilgili bir ihtiyaçtan dolayı devlet başkanına saygılı ol. Devlet başkanına karşı tutumun, ateşe karşı tutumun gibi olmalıdır. Ateşten nasıl faydalanıyor fakat ondan uzak duruyorsan, devlet adamından ilmi bir maslahat gereği faydalan fakat ona yakın olma. Devlet başkanı sana bir görev teklif ettiği vakit, ilimdeki ve şahsi prensiplerine uyduğunu vicdanen bilip tatmin olmadıkça o görevi kabullenme. Görev teklif edilen insan iyi düşünmeli. Hem ilmi prensiplerin korunmasına dikkat etmeli hem de şahsi prensiplerin. Bir ilim adamının devlet kademelerinden aldığı görev, şayet şahsi prensipleriyle ilmi görüşüne aykırı ise, prensiplerinin yok olması bir alimin yok olması demek olduğundan böyle bir görevi kabul etmemelidir. İlim ve fikir adamı için önemli olan prensiplerdir. Prensiplere bağlı olan ilim adamları daima Müslümanların gönlünde yaşamışlardır ve yaşamaya devam etmektedirler. Prensiplerinden taviz verenler yok olup gitmişlerdir. Günümüzde bilhassa bu hususa dikkat etmelidir. İlim yolcularının çok dikkat etmesi gereken en önemli husus budur. Halk arasında bulunduğun zamanlar bir şey sorulmadıkça konuşma. Burada ilim yolcularına çok güzel bir ders vardır. Alim bilhassa avam yani halk arasında konuşmalarına çok dikkat etmelidir. Çünkü kişiliğini ve kimliğini korumalıdır. İlim adamı halkın içine karışmalı, halkın ihtiyaçlarını, problemlerini, soracağı sorularını cevaplamalı, dedikoduya meydan vermemeli, olur olmaz konuşmamalıdır. İlim adamı tebliğci durumunda ve irşat görevinde bulunduğundan konuştuğu her kelimeden halk faydalanmalıdır. Alim kesinlikle halka uymamalı, halkı kendisine ve ilmi prensiplere uydurmalıdır. Halka uyan ilim adamından fayda gelmez. Hele günümüzde dedikoducu ve fitneci bir toplum olmuşuz. Çok dikkat etmelidir. Sonra alim her yerde dolaşamaz. Kahkaha ile gülme, sokağa çok çıkma. Bunlar alimin vakarını rencide edici mahiyettedir. Alim çarşı pazar dolaşmamalıdır. İhtiyacı olduğu anlarda çıkmalı veya halkın ona çok ihtiyacı varsa çıkmalıdır ki insanların saygısı artsın. İnsanların hatalı işlerine değil, doğru işlerine uy. Erginlik çağına gelmemiş çocuklarla konuşma. Zira onlar fitneye sebep olabilirler. Halk tabakası sürekli değişebilir. Çünkü bir prensibi yoktur. Alim fitneye sebep olabilecek insanlarla konuşmamalıdır. Yol kenarlarında oturma. Sokaklarda, mescitlerin içinde yiyip içme. İmkan olursa dul kadınla, babası veya çocuğu bulunan kadınla da evlenme.
Bu tecrübeye dayanarak yapılmış bir vasiyettir. Çünkü bu gibiler ilmi faaliyetlere engel olmaya daha müsaittir. Tabii ki bunların psikolojik etkisi de söz konusudur. Kısaca ilme engel olabilecek durumları göz önünde bulundurarak hareket etmelidir. Tahsilini tamamlamadan evlenme. Çoluk çocuğun geçimiyle meşgul olmaktan ilim aksar. Bu günümüz için çok geçerli bir vasiyettir. Çünkü hayat şartları çok zorlaşmış, geçim hakikaten içinden çıkılamaz bir problem olmuştur. Onun için ilimle uğraşan kişi geçim şartlarını iyi ayarlamalıdır. İşlerde acele etme. İnsanlar arasındayken Allah'ı çok zikret ki zikri senden öğrensinler. 5 vakit namazın arkasından Kur'an'dan seçilmiş, tercih edilmiş dualar okumak gibi virtler edin. Devamlı zikret. Her ayın belli günlerinde nafile oruç tutmayı adet edin ki, başkaları da nafile ibadette sana uysun. İmkanın varsa alışveriş gibi bazı işlerin için güvenilir bir hizmetçi tut. Bu zamanını ilme adaman için önemlidir. Tabii ki bilim adamının imkanları olursa yapabilir. Şayet imkanları yoksa kendini ilme tam veremez. İlimle uğraşanlara, ilmin değerini anlayan kişiler mutlaka bir kuruluş, bir müessese kurmaları gerekir. Kısaca ilim adamının mali meselesi olmamalıdır. Düşük insanları hak yola davetin dışında onlarla oturup kalkma. Böylelerine İslam'ı bildiğin kadarıyla anlatmaya çalış. Kabul ederlerse ne mutlu. Kabul etmezlerse şerlerinden Allah'a sığın. Tamahkar olma, yalan konuşma. Çoğunlukla beyaz elbise giymeyi tercih et. Fakir de olsan tok gözlü ol ki düşüncelerin daima yüksek olsun. Alim başkasına avuç açmamalı. Kimsenin malında ve zenginliğinde gözü olmamalı. Gayret ve himmeti daima büyük meseleler olmalı. Basit şeylerle kendini düşürmemelidir. Gece yolda yürürken sağına soluna iltifat etme. Paraların sayımı ile uğraşma. İmkanın varsa başkasına yaptır. Dünyaya değer verme. Alimin yanında dünya değersizdir. Allah katında sevap daha hayırlı ve daha devamlıdır. Bu esas itibarla dünyada çalışmamak manasında anlaşılmamalıdır. İlimle uğraşmanın esas hedefi, ilmi faaliyetlere göre değersiz olan şeylerle meşgul olup, ilmi hizmetlerden geri kalmamalı. Bir topluluk arasında bulunduğun zaman, namaz kıldırmak için onlar seni öne geçirmedikçe öne geçme. Nikah işlerini, cenaze namazını kıldırmayı, cuma ve bayram namazlarını kıldırmayı mahallenin imamına yani hatibine bırak. Bu vasiyeti yapan kişiyi duadan unutma.
Bu nasihatimi kabul et. Ben ancak sana kendi menfaatin ve Müslümanların menfaatlenmesi için bu tavsiyeyi yaptım.